Şimdi Azerbaycan-Ermenistan hattında yaşanan gelişmelerle ilgili olarak Bakü'ye gideceğiz. Bakü'de bizi muhabir arkadaşımız Fatih Avanos bekliyor. Onunla konuşacağız. Fatih Avanos, şimdi üçüncü kez ateşkes ilan edildi. Ama Ermeniler bu ateşkesi bozmakta gecikmedi. 5 dakikada bozdular son ateşkesti ve dün gece bir kez daha sivillere saldırdılar. Biri çocuk, 4 masum sivil hayatını kaybetti. Bu saldırılarda aralarında çocuklar da var. 13 kişi yaralandı. Şimdi dün geceden başlayarak bugüne gelince, bu ana gelinceye kadar neler yaşandı? Senden alalım ayrıntıları. Diplomatik temaslarda bir yandan devam ediyor.
Coşkun Özen, son dakika gelişmesiyle başlayalım. Ermenistan Silahlı Kuvvetleri bir kez daha Berde'yi hedef aldılar. Az önce çok sıcak bir gelişme. Bu kez Berde merkezi vurdular. Dün Berde'ye bağlı köyleri vurmuşlardı. 4 sivil hayatını kaybetmişti. Şu sıralarda da Berde'ye saldırıyorlar ve çok ciddi saldırı, 6-7 tane Smerç füzesinin balistik füzelerle saldırdığı bilgisi var. Ve maalesef hayatını kaybedenlere ilişkin de sıcak bilgiler var şu an elimizde. Birçok aracın yandığı, birçok dükkanın yine alev aldığı, patlamanın etkisiyle birçok iş yerinin zarar gördüğü ve en önemlisi de maalesef sivil yaşam kayıpları olduğuna dair sıcak bilgiler var. Ve şu anda tabii ilk açıklamalar da geliyor. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan geldi açıklama, ilk açıklama. Düşmanımız Berde'yi roket atışlarına, saldırılarına maruz bıraktı diyor. İnsani ateşkes rejimini bozup Ermenistan Silahlı Kuvvetleri bir kez daha Berde şehrine hedef aldılar deniyor. Ve yine balistik füzelerle gerçekleşti. Hayatını kaybeden ve yaralılar var. Sivil yerleşim yerlerinde de çok ciddi zararlar var. Son dakika bilgisi Milli Savunma Bakanlığı'ndan, Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı. Ve yine Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'den de bir açıklama var. Hacıyev yaptığı açıklamada sabah saatlerinde Terter'e yönelik saldırıların ardından, dün akşam saatlerinde Berde'ye yönelik saldırıların ardından bir kez daha Berde'ye balistik füzelerle saldırdılar. Sivillerin hayatını kaybetmesinden de ders çıkarmıyorlar. Ermenistan hem işgale hem de savaş suçlarına son vermelidir açıklamasında bulundu ve yine bir açıklaması var. Bu sefer füzenin yine mahiyetinden bahsediyor. Balistik bir füze diyor, uzun menzilli ve can kayıpları var maalesef. Yapılıyor açıklamalar. Ermenistan'ın böylesine savaş suçları işlemesi de içler acısı demiş Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev. Tekrarlayalım. Az önce Berde'ye yönelik yine bir saldırı gerçekleşti. Şehir merkezine yönelik ve birden fazla roketin şehir merkezine hedef aldığı ifade ediliyor ve maalesef hayatını kaybedenler var, yaralılar var. Çok sayıda aracın yandığı ve çok sayıda iş yerinin de yine hasar gördüğü ve bölgede yine panik havasının olduğu gelen bilgiler arasında. Evet, Sizin de ifade ettiğiniz gibi dün öğleden sonra Berde'yi vurmuşlardı. Biri bebek, 4 çocuk hayatını kaybetmiş. Biri bebek, 4 sivil hayatını kaybetmiş ve 13'te yaralı vardı. Ağır yaralılar vardı. Berde'yi vurmuşlardı ve yine gece saatlerinden itibaren de Terter'e yönelik, Ağdam'a ve Ağcabedi'ye yönelik saldırılar vardı. Göranboy'a yönelik saldırılar vardı. Gece saatlerinden itibaren Azerbaycan ordusu özellikle Ağdere, Hocavent, Fuzuli, Zengilan ve Gubatlı istikametinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin saldırıları neticesinde sert mukavemet gösterdiği bildirilmişti ve birçok askerini kaybederek ve askeri teçhizatını kaybederek Ermeni ordusunun bölgeden çekildiği gelen bilgiler arasındaydı. Çok askerini kaybettiler ve yine Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'ne ait bir topçu birliği yanındaki beraberindeki mühimmat deposuyla birlikte başarıyla imha edilmişti. 2000'e yakın yine asker göndermek istiyorlardı ve yine bir çağrıda bulunmuştu Paşinyan. Bölgeye gönüllü askerler göndermek istemişti ve şu ana kadar da sadece 300 kişinin bu davete icabet ettiği gelen bilgiler arasında. Bölgeye gitmekten imtina ediyor Ermenistan ordusunda bağlı askerler, sözleşmeli askerler ve polisler bölgeye sevk edilmek isteniyordu. Ancak bölgeye yine asker göndermekte zorlanıyorlar. Bunun altını çizelim. Sabaha kadar devam eden harekatta toplamda çok sayıda Ermeni askerin yanı sıra 4 roket sistemi, 12 obüs, 3 top, 1 havan, 1 antitank sistemi ve 6 askeri araçta imha edilmişti. Sabaha karşı devam eden harekatta. Sabah saatlerinde Terter'e, Göranboy'a yönelik saldırılar vardı. Ama en önemlisi az önce gelişen saldırı. Berde şehir merkezine yönelik bir kez daha saldırılar vardı. Birden fazla balistik uzun menzilli füzeyle saldırdılar ve maalesef hayatını kaybedenler var. En az 3 sivilin hayatını kaybettiğini söyleyebiliriz. Bölgedeki kaynaklarımız çok sayıda iş yerinin ve aracın da hasar gördüğünü söylüyor. Şu an polis ve Azerbaycan savcılığı olay yerinde, itfaiye ekipleri olay yerinde, bölgede güvenlik şeridi alınmış durumda, güvenlik önlemleri alınmış durumda ve son bu dakika bilgisiyle yine paylaşalım. Azerbaycan Cumhurbaşkanı Yardımcısı bir kez daha Berde'ye saldırdıklarını ifade etti. Dünkü sivil ölümlerinden hiçbir ders almadıklarını görüyoruz. Derhal işgali ve savaş suçlarını bırakın ifadesi vardı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev'in.
Son dakika bilgisini sıcak gelişmeye aktardı Bakü'den sevgili seyirciler. Ermenistan bir kez daha Berde'yi vurdu. Geçtiğimiz dakikalarda balistik füzelerle vurdu. 5-6 tane Smarch füzesinin atıldığını ifade etti Fatih Avanos. Kentte hasar var. Ölülerin, yaralıların olduğu ifade ediliyor. Çok sayıda araç zarar gördü, iş yeri hasar gördü. Ayrıntıları geldiği takdirde aktarmayı sürdüreceğiz.